Altıncı yetkinliğimiz olumlu etki yaratma, potansiyeli ortaya çıkarma diye de tanımlanabilir. En sevdiğim yetkinliklerden bir tanesi. Çünkü duygusal zekanın çıktı yetkinliği olarak tanımlıyorum ben bunu. Ne demek? Bir ilişki içerisindeysen, bu bir iş ilişkisi olabilir ya da bir aşk ya da bir dost ilişkisi olabilir. İlişkide bulunduğun kişinin gücünü ortaya çıkarmaya niyetli misin? Yani onun hayatındaki hayallerinden, onun hayatında istediği, yapmak istediği şeylerden haberdar mısın ve bunu yaparken onu destekliyor musun? İş hayatında çok önemli bu. Hepimiz emekler vererek, zamanımızı vererek, hayatımızı vererek iş hayatında çalışıyoruz. Ama sadece o zamanı bir paranın karşılığında, bir ünvanın karşılığında vermek istemiyoruz. Birçok insan bunu yapmak istemiyor. Daha uzun vadede büyük hayalleri var ve o büyük hayallerine giden yolda yöneticisi, ekip arkadaşları ve hatta hatta şirketi onu destekliyorsa o ilişkinin içerisinde çok daha sıkı sıkıya duruyor. Çok daha güvenle duruyor, bağlılıkla duruyor, özgürlükle duruyor. Dolayısıyla duygusal zekanın altıncı yetkinliği, potansiyeli ortaya çıkarma yetkinliği aslında kişinin karşı tarafta olumlu etki yaratıp onun motivasyonunu ortaya çıkarmasıyla ilgilidir. Peki bunu nasıl yapabiliriz? Hayatımız içerisinde, hayat hepimiz için çok hızlı, bunu çok iyi biliyoruz. Herkes bir yerden bir yere koşturuyor. Herkesin çok işi gücü var ve bu iş güç arasında aslında potansiyeli ortaya çıkaracak çok önemli bir soru var. Nasılsın? Ama gerçekten nasılsın ve ne yapmak istiyorsun? Bugün yapmak istediğin, gitmek istediğin hayata dair sana nasıl destek olabilirim sorusunu yakınlarınıza sorabilme beceriniz. Bu o kadar kıymetli bir soru ki işte o zaman kişi kendisini değerli ve yeterli hissediyor ve o ilişkinin içerisinde sıcacık hissediyor. Hayat çok hızlı geçiyor ve bu hızlı geçen hayatın, biricik hayatımız içerisinde hakikaten bütün samimiyetimle söylüyorum, bu duygusal zekanın bu altı yetkinliği yaşamımızda çok merkezi derecede rol oynuyor. Ben uzun yıllardır bu konuyu kurumlarda, iş insanlarıyla paylaşıyorum. S T K'larda birçok kişiyle paylaşıyorum. İstedim ki yine bu video serisiyle sizin hayatınızda bir merhaba diyeyim. Eğer katabiliyorsam minik minik katkılarda bulunayım istedim. Altında bilimsel bir model var ve dolayısıyla aslında çok güvenle bu konuyu sizinle paylaştım. Her şey gönlünüzce olsun. Yaşamınızda elbette ayağımız tökezleyecek, düşeceğiz, kalkacağız, istemediğimiz şeyler olacak. Ama galiba en önemlisi istediğimiz hayatı fark etmek ve onun bedelini ödüyor olma cesaretiyle istediğimiz yolda gitmeye devam etmek. Hepinize sevgilerimi iletiyorum. Kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.